Hani hayat kısa derler ya. Hayatı dolu dolu yaşamak her zaman alıştığın gibi devam etmek değildir. Bazen kararlı olup bazı şeylere son vermek gerekir. Rahatsız iç çamaşırlarına son. Tuhaf sessizliklere son. Yemek masasında telefona son. Yatak odasında da telefona son. Dünyamıza zarar veren kıyafetlere son. Acıtan ayakkabılara son. Keyifleri ertelemeye son. Ofiste yenen akşam yemeklerine son. Heves kırıcı arkadaşlara da son. Kendinizi başkasıyla karşılaştırmaya son. Bahanelere son. Sessiz kalmaya son. Geri adım atmaya son. Kısacası sizi harika hissettirmiyorsa ve sizi bambaşka yerlere götürmüyorsa son verin. Sonuçta dünyaya bir kez geliyoruz ve hayatın her anı yaşamaya değer. Marks and Spencer. Hayatı iyi yaşayın.